Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşacağız ve bu konuda cidden önemli bir konu arkadaşlar. Natron abi hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bu konuya girmeden önce ben sizlere bir şey söylemek istiyorum. Benim şu anda kullandığım klavyem kırık. Bildiğiniz kırık dediğim yani çalışmıyor. Onun çözümünü bulmaya çalışacağız. Ayrıca yeni bilgisayar alacağım. Bol bol CSGO videoları da gelmeye başlayacak arkadaşlar. Mutlaka siz de takip etmeyi unutmayın kanalımı. Bu video prim için falan değil. İşte primcisin şey falan hiç demeyin abi. Çünkü bugün konuşacağımız konu cidden önemli bir konu. Natron abi öldü mü ölmedi mi? İşte veya neden YouTube'a video atmıyor? Ya neden herhangi bir Instagram hesabına video atmıyor? Konu bu arkadaşlar. Natron abinin 130 bin abonesi olan bir kanal. Cidden iyi bir kanal. Ama yaklaşık son videosu 2 ay önce atmış. Genelde 1.6 jailbreak çekiyor Natron abi. Herkes işte diyor kalp krizinden öldü. Biliyorsunuz Lord of Murat var, YouTuber. Onun arkadaşı Numan abi sormuş. Ben de bugün Numan abiden yani abi diyorum da işini falan bilmiyorum. Bugün Instagram sayfasına bir şey paylaşmıştı. Kaldırmış hatta onu. Yazmıştı ki ben hatta şöyle yazmış ki Natron abinin bir adet resmini koymuş ve demiş ki Natron işte kalp krizinden bir anda gitti ve öldü demiş. Herkes şokta abi. Şu anlık hiç kimse bir şey dese yalan olacak. Çünkü yani ölmedi desek ya öldüyse tabii ki de inşallah ölmemiştir. Öldüyse de buradan başsağlığı diliyorum kendisi. Mekanı cennet olsun diyorum. Allah rahmet eylesin. İnşallah ölmemiştir arkadaşlar. Ben kısaltılmışı bunu diyeyim. Siz de bu olayı zaten biliyorsunuzdur. Birçoğunuz veya hepiniz biliyorsunuzdur. Çünkü ünlü bir YouTuber'dı yani 130K abonesi olan bir YouTuber'da 1.6 ile bilinir. Cidden iyi bir YouTuber'dı arkadaşlar. İnşallah ölmemiştir. Yani bugün ben de öğrendim bu konuyu. Herkes konuşuyordu işte Natron abi öldü mü yoksa askere mi gitti? Veya girdiği sınavlardan düşük alıp işte ailesi bilgisayarı yasakladı. Şöyle bir şey tahmin ediyorum. Bilgisayarı yasaklasa bile telefondan en azından Instagram'dır ya YouNow'dan bir yayın açar veya bir şey paylaşır. İnşallah askere gitmiştir diyelim arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandırayım. İnşallah Natron abi yaşıyordur ve askere gitmiştir diyelim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.